Büyük Türk milleti had bilmezlik öyle bir büyüdü, öyle bir derin hale geldi ki artık sen de kayıtsız kalamayacak durumdasın. Bakın buradan millete sesleniyorum. Bugün kendilerini savundukları noktada sorsanız 50 yıl boyunca katliamları için demokrasi yaptık. Uyuşturucu ticaretinden kazandığımız parayı da barış için harcadık diyecekler neredeyse. Hiç bunlar sanki teröre bulaşmamış. 50 bin insanımızın katiline kurucu önder derken hiçbir utanma belirtisi dahi göstermeden bunları söylemeye ve barış için, bu ülke için mücadele ettiklerini ifade ediyorlar. Siz bu milletin başına bela olan bir terör örgütünün siyasi uzantısısınız. En az onlar kadar da alçaksınız. Böylesine arsız ve böylesine de yüzsüzsünüz. Önderleri katil, sözcüleri müptezel, zihinleri kiralık, ruhları satılık, elleri kan, sözleri ihanet, ikametleri Kandil, pusulası da İmralı'dır bu alçakların.